Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Mod Survivor'ın birinci bölümünü oynayacağız. Sonra skinimi değiştiririm. Şimdi başlayalım. Bir sürü modum var. Çok. Çok mutluyum. Şimdi gidip arayalım, ağaç arayalım. Tabi nerede doğduysak artık. Neredeyiz lan? Burayı sevmedim. Çık. Şuna girelim bakalım bu neymiş. Aa, bu da şeymiş. Hadi şu iyidir. Ha, evet iyiymiş. Şimdi biz şunları açalım. Kır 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 kır. 24 tane oldu, bence iyi. Size ilk modu göstereyim ben. Bak şöyle yere yaparsanız üstten diamond çıkıyor işte bu modda. Bu modu sevdim ben. İki kere yağdırsın da 64'lük yapalım. Zor durumda alırız onları. Şimdi biz kazma alalım. Balta alalım. Kılıç kalmadı. Neyse hadi. Ya yemeğe ihtiyacım var ya. Gel. Gel. Gel lan. Ne gıcıksın. İçinden bir şey çıkmadı ya. Hadi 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 koş ya, biraz hızlı ol. Şu koyunu öldürelim, et çıkıyor artık. Artık et çıkıyor yani. Ben 0.15'te oynadığım için yani et çıkıyor artık. Bir ağaç bulayım, size bir modu göstereceğim. Ama büyük olsun yani, en fazla 2 blok. Dur gidip onu öldürelim önce. Ben koyun aramalıyım. Yatak yapmalıyım. Ay, ineklerin en sevmediğim yanı da bu ya. Kaçmaları. Ama oyunu biraz daha güzel yapıyor. Ana koyun buldum bakın. Şimdi ikinci. Bu hepsini kırıyor yani ağacın. Bildiğiniz gibi. Bu ne ya? Orada saklanmış ne güzel.
Biz alalım. Orada bir bak olur. Orada bir koyun var. Şimdi gidip öldüreyim. Çok açım lan. İçinden geldi mi? Gelmedi. Şuradan bir tane yiyelim. Koyun doyurmadı. Bir et çıkmasın ya. Kimin umurunda? Ba. Biz hadi oyun, biz devam edelim. Hadi. Şunu bir alalım. Hayır. Neden attık biz onu ki? Çok az veriyor ya. Meşale de yapmak lazım. Aa lav. Aa, bonus chest modu da var bende. Chestler çıkıyor her tarafta. Doyuyorlar artık. Ben nereden bileyim? Ben gidip onlardan dur öldürelim. İlk şunu öldürelim. Tavuk eti de güzeldir. Hadi yiyelim biz şunu. Bitti bu da. Bakalım chestlerin içinde ne var. Kılıç. Yay. Kemik tozu ve ekmek iki tane. İyi. İyi ben. Koy koy. Ay, zırh çıktı. Pantolon.
Bence chestleri alalım yani. Kendimiz chest yapmaktan daha iyi. Her yerde doğuyorlar aslında bunlar. Neyse gidip bir yer bulalım ev için. Aslında burası güzel bir yer şurası. Orası bakın. Burası işte güzel bir yer yani. Pek de sorunu yok. Orada da çam ağaçları var. Burada da maden var. Güzel güzel yani güzel. Burası güzel. Hadi ev yapmaya başlayalım. Ne oluyor? Bu ne ya? Garip bir şey çıkıyor. Ben evi yapayım, yatağı yapayım. Sonra öbür bölüm bakarız bu neymiş. Gece oluyor. Hemen bir ev yapalım. Şimdilik hiçbir yaratık spam olmasın. Hadi lan. Oy.
Ne yapalım? Tek şu odunlardan da olmakla devam edelim. Hafta zamanı ayarlayalım biz ya. Öyle mi yapalım? Bölümlük değiştirelim zamanı. Ağaç toplayamadım çünkü. Minecraft'ın bir bug'ı ya bu da. Dur dur. Meşale yapayım. Niye bu atıyorum ya? Salak gibi atıyorum. Alamadık. Meşale, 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 meşale. Ha, şuradaymış. Alamadık. Ya alamadık ya. Bir tane kapı yapalım. Ha, üç tane çıktı, doğru ya. Hadi biz yerleri kazmaya başlayalım. Ya şimdiden yerlerim bitti ya. Keşke çanta modu bulsaydım. Hem buna güzel bir like verirseniz ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Odunum bitti. Neyse hadi gelecek sefere buluruz. Şimdi bitirmem lazım videoyu, özür diliyorum ama ikinci bölümüne görüşürüz.